Adem, sen emniyete git. Polis Sitare'yi sorgulayacaktı. Belki bilmediğimiz bir şeyler vardır. Bak bakalım, öğren.
Öyle mi diyorsun abi? Çocuklardan birini göndereydim.
Yok Adem, bizzat sen ilgilen istiyorum.
Ha. Ya abi nasıl diyorsan.
Acil deyince merak ettim.
Artık bazı şeyleri açık açık konuşalım Kaan.
Konuşalım.
Tamam, o zaman önce ben anlatayım, sonra sen.
Bana uyar.
Şimdi benim uykusuzluk çektiğimi biliyorsun. İrem'in babası psikiyatrist. Ve İrem'in ısrarıyla birkaç defa ona gitmiştim. Ya benim asıl sorunum uykusuzluktan çok hatırlayamamak.
Nasıl?
Ya bir iki sene önce bir olay olmuş ama ben hatırlamıyorum. Gibi geliyor. Yani bana öyle geliyor. Ama arada... Arada gözümün önüne anlar geliyor. Kesik kesik, yarım yarım. O pavyonda, Emperyal'de, o gece. Terzi'yi vuran bendim. Bak Terzi çok kötü şeyler yapacaktı. Ben buna engel oldum eminim.
Yok, ben de eminim. Yani Terzi'yi tanıdıktan sonra muhtemelen sen beni kurtarmış oldun.
İşte onu da bilmiyorum. Ama seni sonradan o geceden hatırladım. Bak benim anladığım, ben Terzi'yi öldürdüğümü sanıyordum. Sen de sana yardım edecek birinin öldürüldüğünü, değil mi?
Aynen.
Peki sen niye oradaydın?
Vallahi ben hiç anlamadığım bir şekilde bir soygunla suçlandım. Polisten kaçıyordum. Sonra bir adam beni aradı. Bana yardım edeceğini söyledi. Bir adres verdi. Adrese gittim, karşımda Terzi.
Bir kumpasa düşmüşsün. Harcayalım istemişler. Neyi unutmuşlar? Beni. Az bekle, geliyorum.
Sonra da olanlar oldu.
Hapse girdin.
Aynen. Soygun üstüme kaldı.
Hangi soygun?
İşte inan orasını ben de bilmiyorum. Bir araba vardı. Peydah oldu. Benimkiyle aynısı, aynı plaka. Ben bu arabanın peşine düştüm. Araba soyguna karışmış. Sonra tanıklar geldi, aleyhime tanıklık yaptı. Paket oldum.
Terzi geldiğine göre senin öldürülmen istendi.
İşte bir bulsam Terzi'yi öttüreceğim.
Tamam bulalım Kaan. Bak birlikte bulalım. İkimize de anlatsın. Bak eğer eğer ben sana kötü bir şey yaptıysam bunu bilelim. Kendi işimizi kendimiz görelim. Ödülse ödül, cezaysa ceza. Kaderde ne çıkarsa.
Kaderde ne çıkarsa.